Merhaba sevgili takipçilerim, sevgili gönül dostlarım. Evet, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bu arada hepiniz iyisiniz inşallah, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Koşturmaca, iş güç derken yeter ki iş olsun, <laughs> işte yorulmak olsun. Başka her şey yolunda. İnşallah sizler de öylesinizdir. Ve yeni gelen kanalımıza katılan yeni abonelerimize hoş geldiniz diyorum. İyi seyirler diliyorum. Bu arada dün bir kısa ara verdim. Bugün bir bakalım ne yapıyoruz. Şöyle aklınızdaki kişiye mi bakalım yoksa size mi bakalım sırf? Sizin hayatınızda neler geliyor, neler gidiyor? Yani bu önümüzdeki <laughs> tutulmadan sonra neler gelecek, neler gidecek bakalım. Evet, bir başlık alalım. Sevgili kolektife niyet edelim ve başlık alalım diyelim. Başlığınız nedir? Başlık hangi konularla? Evet, bunlar da çok büyük mübarek. Şöyle bir. Evet, sevgili kolektifin başlığı nedir? Şu an mevcut olan konuları nedir? Bakalım. İlahi sistemden doğru bilgileri almaya niyet edelim. Kolektifin en yüksek hayrına gelsin. Bakalım. Şuradan. 4. Bir tane daha alayım. Şunu alayım bakayım. Hı. Bir başlık aldık. Başlığımız neymiş bakalım. Evet arkadaşlar şöyle. Oo, Wallflower. Bazılarınız küskün mü, kırgın mı, yoksa <laughs> depresif haller mi? Beni anlamayan, anlamıyorlar dediğiniz yalnızlık hissi, terk edilmiş hissiyatım var sizde. Ne oluyor burada? Böyle bir düşünceli, bir kaygılı aldım sizi. Neden böyle? Neden bu haldesiniz? Yani wallflower aslında şey, duvar halısı <laughs> ne derler? Duvar çiçeği. <laughs> Duvar çiçeği, duvar halısı da neydi? <laughs> Allah Allah. Bu da pasyon diyor. Pasyon, tutku. Evet, blonde fame. Yani burada bir kumral mı, kızıl saçlı bir kişi ve çocuklar diyor. Bakalım. Ve fun time.
Ne diyor buralar? Buralar bize tabii illaki bir şey tek tek kolektifi ilgilendiren belki konulardır bunlar. Bazılarınız belki depresif hallere, melankoli hallerine girmiş olabilirsiniz. Ya da şu tutulmadan sonra biliyorsunuz, ay tutulmasından sonra bayağı duygusal inişleriniz, çıkışlarınız olur. Yalnızlık hissiyatı daha çok ön plana çıkabilir. Ya da ne bileyim duygusal iniş çıkış demiştim. Biraz melankoli hallara girebilir. Hani depresif hallere de getiriyormuş yani zaten bu süreçte bu hani gün yüzüne çıkabilir. Bunları birazcık da yani yalnız kalmamaya, belki de yani arkadaş çevrenize birazcık onlardan destek istemeniz ya da konuşmanız daha çok iyi olacak. Bazılarınız belki kendi kabuğuna çekildi. O da olabilir. Ama diyor bu geçici bir süreç zaten. Bu fazla bir süreç bir değil. Yani şurada Mayıs ayının sonunda retrolar bitince zaten her şey bir düzene girecek evelallah diyelim. Şöyle bakalım. Bazılarınız tutku <laughs> yani birilerini mi özlediniz? Artık partnerim olsun, ikili ilişkilere adım atayım mı diyorsunuz? Pasyon, tutku, şehvet anlatıyor. Bazılarınız da kabarmış olabilir. Yani <laughs> şefket tut şey ne şehvet ve tutku. Ay <laughs> Merkür hala bir şeyde gerilemede galiba. O yüzden retro yapıyor. Evet. Burada bir bazılarınız bir kız çocuğu olabilir. Bakın bu yan yana geldiği için şöyle diyeceğim. Çocuklarla, yetişkin çocuklarla ya da daha küçük çocuklarınız olabilir. Ne bileyim farklı farklı şey senaryolar geldi burada bana. Ne diyor? Burada ne bileyim artık daha içinizdeki çocuk şey ön plana çıkmış olabilir ve artık ne bileyim eski günleri düşünüyor olabilirsiniz. Geçmişte nostalji yapıyor olabilirsiniz ya da çocuk temaları olabilir. Fun time, fun time biliyorsunuz güzel zamanlar geçirmek, mutlu olmak, eğlenmek. Ondan sonra ne bileyim müzik, konserler, festivaller, müzik dinlemek, dans etmek. Ne bileyim ben bir sürü şey var burada. Evet, bu konu <laughs> sizin konunuz olabilir. Bakalım şöyle şurada dursun. Sizin hayatınıza ha, şöyle yapalım. Sevgili kolektifin beni kim izliyorsa ona gelsin. Evet, diyelim şimdiye kadar ne vardı, ne gitmesi lazım? Hayatınızdan neler çıkması lazım? Neler çıkması lazım? Evet. Neler çıkacakmış bakalım hayatınızda? Hayatınızda neler çıkacak?
Şöyle. Neleri terk edeceksiniz? Hangi konuları, insanları <laughs> ya da nereyi bırakıyorsunuz? Bakalım. Şöyle. Evet. Artık yalanları, bakın burada <laughs> kılıçlar zaten hemen bir baş gösterdi. Bu da ek bilgiler. Evet, burada yalan, dolan, kaçan, köçen, yani gelmesin. Beni böyle bir bilinmezin içine atan, sürükleyen durumları artık terk etmek gibi. Yani bu şey de sorumluluğu almayan, yalan gibi kaçan, yani daha doğrusu hırsızlayan, kaybettiğiniz durumlar mı artık? Onları da gösteriyor olabilir. Evet, bir ne gitmesi lazım dedik. Artık burada ben ne aldım? Oo, kupa be, ne bu? Kupa yedilisi mi? 5, 6, 7, 8. Kupa sekizlisi. Hmm. Artık neler gidiyor hayatınızda? Bir de o da var ha. Bakın burası direktmen gizli düşmanlıkları anlattı. Neden diyeceksiniz? Bak, bakın karanlıkta kalan durumlar. Karanlıkta kalan durumlar, gizli düşmanlıklar. Artık bunlar gün yüzüne çıkıyor. Her kim sizi böyle şey yaptıysa bakın. O bu ne? Bu kılıç prensi miydi, şövalyesi miydi? Bu kartlar da bir şey. König diyor galiba. König, King. Yani kılıç kralı. <laughs> Evet, siz <laughs> şöyle bir açalım da bakalım ne oluyor. Evet. Hele bir bakalım. Ne gitmesi lazım? Öncelikle size ufak bir adım atan, yani böyle bir gelgitli, bir şey, bir adım atıp ama böyle sanki ağzına bal sürmek gibi. Bir var bir yok gibi gibi. Küçük şeylere artık tenezzül etmeyeceksiniz. Küçük adımlara, küçük olaylara ya da ciddi olmayan bir durumlara diyor. Bu tamam tılsım prensi ama yani ufak adımları ya da ne bileyim ufak şey sonunu getirmeyen durumları artık çıkartıyorsunuz. Bakın burada tılsımlar somut diyor. Somut böyle ne bileyim tam ne istediğini bilen kişiler gelsin bir. Artık kavgalar, gürültüler, ne bileyim böyle kendinizi müdahale etmeniz gerektiği gibi etrafınızdaki insanları böyle bir bir elemek, çekip çıkarmak, hayatınızdan onları bilhassa siz daha çok yüksek konumdasınız ama hep mücadele etmek zorunda kaldığınız insanları da hayatınızdan tek tek çıkartacaksınız. Artık sesinizi yükselteceğiniz diyor. Evet, burada sizi tatmin etmeyen, bakın sizi tatmin etmeyen bir aşk varsa, aşk meselesi, aşk mesk meselesi, ha şimdi meselesi, ay dilim dönmedi. Burada aşk meselesi varsa bu sizi tatmin etmeyen, Ve burada mutlu değilseniz artık diyorsunuz ben de mücadeleyi bıraktım. Baktım hep kupalar devrildi zaten. Artık benim kıymetim bilinmiyorsa ben de buradan gideceğim. Yani sizi mutlu etmeyen, huzursuz eden, ondan sonra ne bileyim hep verici taraf siz olan bunları bu durumdan, bu ilişkilerden artık çıkıyorsunuz. Hele ki şükür. Evet, burası ne diyor? Burada bazı düşünce kalıpları da olur. Bakın burada bazı insanlar da olur. Etrafınızda bir yerlerde sıkı sıkı, sıkı tutunduğunuz ve kaybetmekten korktuğunuz bir şeyler varsa artık onları da bırakacaksınız. Bırakacaksınız. Yani burada hem diyor tutunma, bir yerlere tutunma. Tutunmak hani pek şey getirmez. Yani iyilik getirmiyor zaten, size yaramayan durumlardan çıkacaksınız. Bilhassa baskın bir kişiden. Bakın bu ikisi aynı zamanda geldiği zaman bir değnek kraliçesi. Sizin patronunuz olabilir, bir kadın olabilir, bir anne olabilir, bir kadın yani ne bileyim sizi kıskanan, yani daha çok dominant bir kadından da bahsediyor. Belki ne bileyim gizli düşmanlıklar ya da arkanızdan konuşan ya da ne olduğu belli olmayan, rengi belli olmayan, siyah mı beyaz mı dediğiniz, iki yüzlü mü dediğiniz o insanlardan artık uzaklaşacağınızı söylüyor burası resmen. Ve burada size soğuk yapan, sert konuşan, sert dilli insan, üzen, kıran kişileri de aynı zamanda söylüyor. Çünkü burayı sorduk ki siz neyi terk etmeniz lazım? Hayatınızdan ne gitmesi lazım? Sizi üzen, kıran durumları, insanları, size sert konuşmalar yapılanları, sizin değerinizi anlayamayan, anlamayan kişileri artık bir bir eleyeceksiniz. Çünkü bu kılıçlar birazcık da tepki, yani böyle ne bileyim sizin gibi böyle yumuşak olmayan, mülayim olmayan, güzel konuşmayan, sert konuşmalı, tepkiler gösteren kişilerden artık uzaklaşacaksınız. Böyle ufak tefek adım atanlardan da artık şey bıktınız. Yani bunlar da ufak adımlarla gelme. Bana net gel. Ne istiyorsan net gel. Hani doğru adımlar at dediğiniz bir durumda olabilir. Evet, burada yine bir tılsım üçlüsü. Yani ortaklıklardan ya da böyle size iyi gelmeyen, bakın burada şey düşmanlıklar ya da etrafınızdaki insanlar, ne bileyim size doğru olmayan işleri de bırakacaksınız. İşleri, hem işler hem güç, hem iş var. Bak aşk var, insanlar var. İşte, iş alanında sizi mutlu etmeyen bir iş yeri olabilir. Yaptığınız bir işler olabilir. Oradan da artık çıkacaksınız diyor. Çünkü bazılarınız mobbing mi oldu yoksa orada ne diyor? Rekabetler. Rekabet durumunda mı kaldınız? Bunları da terk ediyorsunuz yani.
Evet, burası çok güzel söyledi. Artık mücadeleleri bırakacaksınız. Hani mücadele etmek zorunda kaldığınız durumları terk edeceksiniz yani daha doğrusu. Yani ne gerek? Hani her kafadan bir ses çıkıyor. Herkes bir üzerinize geliyor. Herkes sizi bir sıkıştırmaya almış. Sanki yani nedir? Her kafadan ses çıkıyor. Ya artık ben diyeceksiniz artık. Böyle resti de çekeceksiniz diyor. Bilhassa şuralar hoşuma gitti. Sizi blokajlayan, engelleyen insanlar, durumlar, fikirler, düşünceler, her ne varsa sizin ilerlemenize engel olan durumları artık bunları da terk ediyorsunuz. Bakın kılıç yedilisi. Her neyse. Her neyse bunlar hayatınızdan bir bir çıkacak inşallah. Evet. Şimdi ise şunları aldık değil mi? Şöyle alalım. Şimdi de soralım. Hangi güzellikler geliyor bakalım sizin hayatınıza? Şimdi kolektifin hangi güzel şeyler gelecek hayatına? Evet, bakalım. Ne geliyor sevgili kolektifin hayatına? Yenilikler gelsin bakalım. Hangi konular, insanlar, neymiş sizleri, ne gelip bulacak bakalım şöyle. Burada 5 tane alayım. Öyle içimden geldi. Sevgili kolektifin hayatına hangi yenilikler gelecek bakalım. İnşallah güzel şeyler gelsin. Umarım. Evet. Oo, artık biraz daha bakın. Güç sizde. Evet, güç sizde. Güce geliyorsunuz artık. Zayıf düştüyseniz, hasta düştüyseniz, zayıf düştüyseniz derken öyle enerjiniz düşmüşse. Yani ya da üzerinizde belki baskı falan artık öyle yok. Artık sizin her şey sizin elinizde olacak. Güç bende diyeceksiniz. Vallahi böyle bir aslanlar gibi ortaya çıkacaksınız. Hadi bakalım. Bakalım. Oo, Tılsım Kralı da geliyor. Hadi bakalım. Oo, kader çarkı. Bakalım. Aniden büyük değişimler geliyor. Ne oluyor burada? Vay vay vay. Evet. Burada neler geliyor? Önce bir bakalım. Evet. Yenilikler, güzellikler. Bakalım ne geliyor.
Evet. Bakın burada güzel bir şey tılsım kralı çıktı. Evet, bir boğa erkeği olabilir ama olmak zorunda değil tabii. Böyle bir kişiden de ya da böyle bir enerji hayatınıza gelmek, girmek istiyor olabilir. Evet, somut adım bu şey kurnaz mı kurnaz? Yani kurnazlığı, tilkiliği var mı? Var. Şöyle çok zeki de olabilir. Sadece tilkilik değil de. Yani çok zeki bir insandan da bahsedebiliriz burada. Şanslı bir insan, kısmetli bir insan, nasipli bir insan diyebiliriz. Çok ne bileyim mantık çalıştıran olabilir ya da hani bu duygusuz mu? Hayır, öyle değil. Yani somut bir adımlar, ne istediğini bilen bir insandan ve gerçekten verimli, bolluk, bereket var burada. Gerçekten bir somut bir şey var. Bu geleceğe vaat eden bir şey, bir durumları da gösteriyor. Yani bu tabii ki sade şey nedir? Değnek kralı gibi değil. Ama bu insan gerçekten ne istediğini biliyor. Yani evet, böyle bir insan hayatınıza gelebilir ve kader çarkı. Yani diyor ki artık sen çok çektin. Çünkü neden? Çünkü sen çok hayal kırıklığına uğrattılar. Yani burada bir ayrılıklar yaşamışsınız zaten ama yenilikler de aynı zamanda geliyor. Bazılarınız şöyle bakacak olursam tek tek anlatayım, ondan sonra da bir şey çıkartırız. Bir neydi? Aa, ben bugün sanki bildiklerimi unutuyorum. Ya bir yorum çıkartırız. Bu Merkür <laughs> Retro'da da baya bir sıkıntı demek. Evet, burada ne diyor? Kader çarkı. Evet, bir süreç. Zaten dünya durmuyor. Dünya dönüyor. Durumlar, kaderler de dönüyor tabii. İlla bir şeyler, zaman dönüyor. Zaman geçiyor. Zaman her şeyi iyisiyle kötüsüyle sizlere bir şeyler sunabilir. Yani artık kötülükler gidiyor. Neden? Çünkü burada hayaller var. Hayaller. Hayallerinize pek de uzak değilsiniz diyor. Artık burada aşk anlamında da olabilir ya da güzel, bakın burada gökkuşağı var. Gökkuşağı her zaman güzel şeyleri anlatıyor. Hayallerin, dileklerin olabilir. Sadece bu burada net olmanız gerek. Bazı hayalleriniz belki ya da birçok hayalleriniz de gerçek olabilir. Sadece burada net olmanız daha çok önem taşıyacak. Çünkü burada dünya kartı var. Bakın. Bakın burada şey, bu süreç kader çarkı. Kaderde artık kaderiniz dönüyor. Bir döngü kapanıyor, yeni döngü açılıyor. Ve burada dilekler önünüze gelecek diyor. Ya da dileklerinizi gerçekleştirme fırsatı da önünüze gelebilir. Yani burada da sizin de gücünüz de söz konusu. Burada siz elinize alacaksınız. Hayatınızın direksiyonunu elinize alacaksınız mutlaka. Çünkü toparlayacaksınız kendinizi. Güce geliyorsunuz. Bakın burada yıldız da var. Şanslar var. Aynı zamanda şifalanma var. Evet, atlamayalım. Buradan Dünya kartı da diyor ki burada ne yapmak istiyorsan var. Hani kader çarkı ve dünya kartının yan yana gelmesi, bu ya bu insanın hayatınıza girmesiyle birlikte her şey tamamen dönüşüyor ya da öyle de olabilir ama olmak zorunda değil. Bu illa ki de bu insan her şeyi önünüze dökecek değil. Ama diyor ki eğer aşksa, partnerse öyle bir kişi geliyor zaten. Sağlam adımları atan birileri geliyor diyor. Ama burada sıkıntılarınızın da artık bir durumu da kapanacağını da söylüyor. Yeni döngüler, yeni süreçler, yenilikler geleceğini ve burada sizin lütfen olduğunuz yerde durmamak adına burada ilerlemeniz lazım. Dileklerinizi gerçekleştirmek için eyleme geçmeniz gerektiğini, bu fırsatları gözünüzü açın, kulağınızı açın. Yani ayakta uyumayın diyor. Neden? Dünya kartı burada eğer olumsuzluklar vardıysa bugüne kadar onların da kapanacağını. Burada bir kapanış var. Hem kapanış hem yeni başlangıçlar. Eğer burada tamamlanma diyor. Her şeyi tamamlamaya varabileceksiniz. Artık örneğin farz-ı misal iş konusunda burada bir yeni süreç de olabilir. Yeni bir iş yeri, yeni bir kariyer alanına adım atabilirsiniz. Ya da bambaşka bir yere taşınmak istiyorum, tamamen sıfırdan başlamak istiyorum dediyseniz, diyorsanız eğer, orada da diyor bu olacak. Bu da mümkün olacak diyor. Çünkü güzel zamanların geleceği de burada söylüyor. Evet, buradan lütfen çıkın. Şu bu süreç var ya, şu sıkıntılı süreç, sizin böyle melankoli halleriniz. Bunlar bitecek, kapanacak. Birdenbire olabilir. Çünkü burada kader çarkı da onu da destekliyor. Birden güzel şeyler olacağını artık böyle merak edin, uyanık olun, etrafınıza bakın. Haberler olabilir, birileri bir şeyler söyleyebilir, teklif edebilir. Yani şu hayal kırıklığından yani belki de gerçekten bakın burada 3 tane kupalar devrilmiş olabilir. Ama 2 tane daha kupa var. Burada hiçbir şey bitmiş değil diyor. Eğer geçmişte böyle bir yıkım falan yaşadıysanız onları da tamamen kapatacaksınız. Çünkü burası tam bitmiş değil. Eğer soranlar varsa. Yani şu anki mevcut olan aklımdaki kişi bir süreç haber alamadın ya da gelmediğini diyorsanız orada da diyor ki daha hala bir şey bitmiş değil. Evet, biraz kalp kırıklıkları, hayal kırıklıkları olsa da burada yine de güzel şeylerin olacağını, bir şeylerin tamamen bitmediğini söylüyor. Bir. İkinciye yenilikler de zaten geliyor burada. Şifalanıyorsunuz. Bolluk var burada. Nedir? İyileşme var. Şifalanma. Hastaysanız iyileşiyorsunuz.
Ne istiyorsanız artık bu şey bakın daha büyük büyük arkanalar çıktı. Daha ne gelsin? Bakın dünya kartı şey nedir? Dünya kartı. Burası kader çarkı. Yıldız kartı. Zaten diyor ki artık öyle güzel bir döneme sürece gireceksiniz ki her şey daha bir bir önünüze döküleceğini anlatıyor bura. Çok güzel, çok güzel. Güçlü süre şeye geçeceksiniz. Bakın fiziken de kendinizi çok daha sağlam, dinamik, ne bileyim güçlü, her şey yani ne derler Almanca'da bir tane şey söz var. Ağaçlara tuttum mu koparırım. Yani öyle tuttuğunuzu koparabileceksiniz. Tuttuğunuzu, istediğinizi alabileceksiniz. Çünkü sizde güç. Güç sizde olacak. Güç sizden tarafı sistem, evren böyle işleyecek. Evet. Bura ne diyor? Burası da diyor ki dünya kartının altında. Bakın tılsım yedilisi. Eğer emek verdiyseniz, bakın burada eğer şuraya kitap açıldığı için söylüyorum. Emek verdiğiniz bir üniversite, okul, sınav gibi bir durumlar varsa, çok üzerinde durduğunuz, çalıştığınız güzel sonuçlanacağını ve burada emeklerinin karşılığını alacağını, istediğin mertebeye yükseleceğini ve güzel bir sonuç olacak yani. Zafer senin diyor. Burada çalıştığın, üzerinde çalıştığın yani bir kariyer, iş, sınav gibi ya da aşk meselesinde de olabilir. Yani üzerinde çok sabrettiğiniz bir durum varsa o da diyorsun güzel sonuçlanacak. Yani burada emeklerinin karşılığını almak var. Evet, burası da ermiş. Artık ışığınız yanacak. Neden? Işık tutuyor burada. Size mi ışık gelecek diyeceğim buraya ama hayır. Siz tecrübe sahibi oldunuz. Siz çok olgun oldunuz. Belki de size böyle birinden, yani böyle olgun birisinden size destek de gelebilecek olabilir. Yani destek, yol gösteren, yolunuzu aydınlatan bir baba olabilir, bir rehber olabilir. Ne bileyim, öğretmen olabilir. Her şey olabilir. Yolumuzu bakın burada su akıp gidiyor, yolu da ışılıyor, yani ışıltıyor. Yani yolunuza ışık tutan, yolunuza ışık tutan birileri de olabilecek. Hani çok güzel çıktı buralar. Evet. Neden bu yıkımı biraz aydınlatayım bakayım. O nedir? Birden bakın şöyle de olabilir. Birden bir şeyler, eski kalıplar, eski durumlar tamamen yıkılıp yenileri inşa edilecek olabilir.
Bu yıkım neyle alakalı dedim. Evet, bakın burada bazı şeyler artık zamanı gelmiş diyor. Bakın. Artık zamanı gelmiş. Yani Azize diyor ki sen evet bekledin, kaderine razı geldin, tam teslim oldun ve burada ilahi sistem artık bir şeylerin sonucuna vardığını, zamanının geldiğini ve bu bilgeliğe sen de ulaşacaksın diyor. Artık bunların önüne geleceğini. Bakın burada kitap, burada da var, kitap açılmış burada da. Her ne istiyorsanız. Eğer sır, bir şöyle diyelim. Eğer bir yıkım yaşadıysanız, nedir bu yıkım, niçin yaşadım bunu diyorsanız bunu da öğreneceksiniz. Böyle bir şey de aldım burada. Yani diğer yandan kadere razı gelen kişilerin de birden her şeyi değişeceğini. Şu kupa ikili şey dörtlüsüne de bir bakayım, şey beşlisine. Neymiş bu? Hani çok büyük arkanalar geldi yani gerçekten çok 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 güzel bir sonuç mesaj verdi bura. Oo. Evet, artık bolluk, refah, imparatoriçe sizsiniz. Artık üzülme. Artık üzülme diyor. Artık üzülme. Bak burada 3 tane kupalar devrilmiş değil mi? Bu kupalar yani aşk anlamında ya da sizi üzen, kıran, yıkan durumları da anlatıyor olabilir. Ama burada bakın belki siz çok mücadele ettiniz ama oradan bir şey gelmedi. 3 tanesi döküldüyse bakın buradaki 3 tanesini şurada 7 taneyle 10 tane diyor. Bakın 1, 2, bu kaç? 7 mi? 7. Bakın burası 10 diyor. Tamamlanmak için zaten burada 3 kupa var. Ama bu dökülmüş gitmiş olanlara üzülmeyin. Çünkü niye? Çünkü şöyle pardon. Burada bir imparatoriçe var. İmparatoriçe nedir? Yani bu kadının her şeyi var. Yani bir imparator gibi. Yani her şey ayağınıza gelecek. Maddi, manevi, artık ailemi kurmak istiyorsun ya da ne bileyim iş mi kurmak istiyorsun? Aşk mı bekliyorsun? Çocuk mu bekliyorsun? Ne istiyorsan her şey olacak. Hep güzel. Bak kuşlar, hayvanlar doğayla bir iç içe bir kadını resmedilmiş. Toprak ana diyelim. Hani böyle sağlam bir şeylerin böyle yeşereceğini de anlatıyor bu aynı zamanda. Sağlam bir şeylerin geleceğini ve siz zaten murada ereceğinizi. Bir bolluk var. Büyüme var burada. Büyüme. Bir şeyler büyüyecek, yetişecek, sağlam olacak. Yani bu da buraya geldi. Çok güzel mesajlar verdi sizler için.
Evet, bazılarınız için tutku söz konusu olabilir. Bazılarınız için çocuklar olabilir. Bakın burada çocuk mevzuları da var. Çocuk mevzuları burada da aldım. Bir çocuk mevzu, yani çocukların bakın şöyle de aldım. Burayı şurayı birlikte. Bazılarınızın çocuk sorunları varsa yani okul, sınav gibi orada endişe etmeyin. Çünkü burada güzel sonuçlarında olacağını söylüyor. Okul, sınav, ne bileyim zorluk varsa çocukların eğitiminde, her neyse sağlığıyla, kendisiyle, okuluyla bunların hepsi düzeleceğini, güzel şeylerin geleceğini söylüyor. Bence bu kadar yeter. Hani ne geliyor ne gidiyor. Hayatınıza neler geliyor, neler gidecek, neler gelecek. Güzel şeyler gelecek, güzel sürece gireceksiniz. Artık burada bakın İmparatoriçe şunu da anlattı bana. Yani aile kurmak, yuva kurmak, çocuk isteyenler, çocuk isteklerini de aldım burada. Hani burada pasyonla çocukları gösterince dedim burada eğer e, torunlar da olabilir ha <laughs> bazılarınızda. Ama burada şunu aldım. Eğer çocuk yapmak istiyorsanız, yani çocuk <laughs> diliyorsanız Allah'tan, bunların da gerçekleşeceğini de söylüyor olabilir. İmparatoriçe bakın burada kucağında bir çocuk var. Evet, çocuk meseleleri var olabilir. Onlar her şey iyiye gidiyor. Yoksa da çocuklar, çocuk dileği olan bunların da gerçekleşeceğini. Çünkü burada kader çarkı, dünya kartı ve yıldız kartı zaten ne yıldızıydı bu? Şans yıldızı. Size kadersel her şey önünüze geleceğini de anlatıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.